Selamlar. Bu videoda sizlerle beraber nasıl direkt olarak TikTok'ta izlenmenizi artırabilirsiniz, sizlere detaylı bir şekilde bunlardan bahsedeceğiz. Bu videoda görmüş olduğunuz gibi ekranda 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane videosu paylaşılan bir tane TikTok hesabı var. Bu TikTok hesabından herhangi bir videoyu seçeceğiz ve bu videonun izlenme sayılarını hep birlikte arttıracağız. Bizler bugün socukit.com sitesini kullanacağız. Bu sitede bakın sosyal medya platformları yer alıyor ve bu platformlardan dilediğinizi kullanarak hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz. Site içerisinde arkadaşlar çok rahat bir şekilde işlemlerinizi halledebiliyorsunuz. Yani bizler bu sitenin linkini açıklamadaki linkler bölümüne koyacağız. Siz de linki tıklayarak siteye ulaşabilirsiniz. Öncelikle buradan geliyoruz ve herhangi bir tane platformu seçiyoruz. Biz tabii ki TikTok'u seçeceğiz. Tıkladık buraya. Sayfayı aşağıya kaydırdığımızda burada TikTok'ta takipçiler, beğeniler, yorumlar, izlemeler ve kaydetmeler gibi seçeneklerin olduğunu görüyoruz. Paylaşım ve canlı yayın da burada varmış mesela. Ben buradan TikTok izlenme kısmına tıklıyorum. Seçtim buraya. Sayfayı aşağıya kaydırdığımda da burada farklı miktarlarda TikTok izlenmeleri alabildiğimi görüntüleyebiliyoruz. 250 izlenme var, 500 bin izlenme var, 1 milyon izlenme var, 5 milyon izlenmeye kadar satın alım gerçekleştirebiliyorsunuz. Üstelik yanlarında hediye miktarlarda da izlenmeler bizlere atılıyor arkadaşlar. Yani ben buradan 1000 tane izlenme alırsam 100 tane izlenme de bana ekstra olarak bonus olarak geliyor. Şimdi biz buradan şöyle yapıyoruz. Direkt bir tane TikTok videomuzu seçelim. Örneğin izlenme kazandırmak istediğimiz TikTok videomuzu seçelim. Örneğin şu video 58.000 izlenmiş. Bunu seçtim mesela. Hemen yukarıdan bağlantısının tamamını kopyalıyorum. Bunu geliyorum hemen şöyle burada kullanacağım. Satın al dedim mesela 100 izlenmeyi seçtik burada. Şurada görmüş olduğunuz gibi 1000 izlenmeyi seçmişiz. Satın al dedim. Video linkini buraya yapıştırdım. Sepet ekle butonuna tıklayarak mevcut ürünümü sepetime ekleyebiliyorum. Yani bu şekilde toplu bir şekilde sipariş işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Bu da bayağı bir iyi bir şey aslında. Buradan direkt olarak sepet butonuna tıkladığımda sepetime eklediğim ürünleri görüntüleyebiliyorum. Mesela sipariş verecek olursam direkt ödeme yap butonuna tıklıyorum şimdi. Direkt buradan sipariş işlemlerimi gerçekleştirebiliyorum. Hemen biz de işlemi tamamlayıp geliyoruz. Sipariş işlemimiz başarılı bir şekilde sağlandı arkadaşlar. Artık bizim TikTok hesabımıza şuradaki bu videomuza yaklaşık 1000 tane falan izlenme gelecek. Bunu da zaten kontrolünü hep beraber sağlamaya çalışacağız. Derken şu anda gelmişler, mesela 60.000 tane izlenme ulaştık. 58.000 izlenmemiz vardı. 1000 tane izlenmemiz bize bonusuyla beraber gönderildi arkadaşlar. Sizler de bu işlemi sağlayabiliyorsunuz. 66.000 oldu. 6000 tane de fazladan geldi galiba, bilmiyorum aslında ama görmüş olduğunuz gibi sipariş işlemimiz başarılı bir şekilde gerçekleşti. Sizler de Socukit açıklamadaki linklerden ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın.